Herkese kocaman bir merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önce gelmediyseniz, ki büyük ihtimalle gelmediniz, ben Esra. Bugün normalde olduğundan kat kat daha heyecanlıyım. Çünkü saçımın halini görüyorsunuz. Yani o kadar çok işlem denedim, o kadar böyle şampuan değiştirip neler neler denedim. Ya böyle anlatsam bir ömrünüz <laughs> alabilir şu an. Gördüğünüz üzere saçım gerçekten keçeye dönüştü. Hani şu an iki günlük saçım ama hani uçları özellikle o kadar yıprandı, o kadar kötü oldu ki artık çok rahatsız olmaya başladım. Artık bir kesime ihtiyacı gerçekten vardı. Ben de dedim ki kuaföre gidemiyorsun, evde dene. Yani çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum diye <laughs> düşündüm ama olabilir de, çok sonucundan emin değilim şu an. Sonrasında araştırmaya başladım. Yani sonuçta kıvırcık saç biraz daha sıkıntı oluyor. Yanlış bir kesimde düzelt et derken çok yaşadım. Çok büyük sıkıntılara yol açıyor. Araştırdım, baktım şu an double unicorn, unicorn kesimi diye geçen bir kesim var. Çoğunlukla kıvırcık saçlılar deniyor bu kesime. Şöyle bir göz attım. Aslında kesim çok çok kolay. Ama biraz dikkat etmek gerekiyor her şeyde olduğu gibi. Şimdi ben onu yapacağım. Gerekli olan şeyleri söyleyeyim hemen size. Şimdi ihtiyacınız olan şey bir makas tabii ki de. Aslında bu makaslardan daha çok bu kuaför makasları şeklinde olanlardan olursa daha iyi olur. Ben de olmadığı için direkt bunu kullanacağım. Geniş uçlu tarak kullanmaya özen gösterin. Özellikle kıvırcık saçlıysanız. Ben benimkini bulamadığım için şimdi bunu idare edeceğim. Bir de iki tane toka lazım. Bu kadar. İhtiyacınız olan şeyler bu kadar. Şimdi ben hemen ilk önce bir saçımı yıkayacağım. Saçımı yıkayarak işleme devam edeceğim. Çünkü kıvırcık olunca ne kadar uzunlukta olduğunu görüp edemiyorsunuz. Mesela şu an şöyle göstereyim. O yüzden hemen bir saçımı yıkayıp geliyorum. Geldim. <laughs> Şimdi ilk olarak taramaya başlayacağım. Yani şu an bile görülecek düzeyde bence o kadar kurumuş, yıpranmış ki ıslak olduğu halde nasıl duruyor? Bakar mısınız şuna ya? He, şimdi taramaya geçelim. Evet, <laughs> şimdi bu amele gibi görünen tipimle kesime geçelim. Yalnız harika gözükmüyor muyum? <laughs> İlk olarak karar vermeniz gerekiyor. Bu perçem kahkül tarzı şeyi mi kesmek istiyorsunuz yoksa saçınız mı? Ben aslında ilk önce saçtan başlamak istiyorum. Onun uzunluğuna göre perçem kahkül karışım şeyi kesmek istiyorum. O yüzden ilk olarak saçımı, bunu neden elimde tuttuğum hakkında küçük bir fikrim dahi yok. Neden bu elimde? Şimdi ilk olarak ben ki ön kesimden başlamayacağım için arkadan saçlarımı şöyle Şimdi böyle toplayacağım. Ay bu çok komik bir kesimmiş ya. Evet, şimdi topladım saçımı. <laughs> Gittikçe harikalaşıyor. Şimdi ilk olarak burayı böyle bir güzel tarayalım tekrardan. Yani saçım çok uzamış ama hala mesela çok az. O kadar dökülüyor ki size anlatamam ya. Şimdi taradıktan sonra şu tokayı da ikiye katlayayım. Kesmek istediğiniz kadar. Ben mesela şu an şu kadar keseceğim. Şöyle bağlıyoruz. Geldi en önemli kısım. Ben üst taraftan keseceğim. İsterseniz şöyle alt taraftan kesin. Hatta şu an ben de bir emin olamadım, alttan kesebilirim. Şimdi kesiyorum. Bay bay canım saçlarım. Sıra geldi şu uç kısımlara küçük küçük şöyle darbeler yapmak. Yeterli. Bu kısmı da bitirdikten sonra saçımızı açacağız tekrardan. Şimdi bu sefer arkaya doğru taramamız gerekiyor. Şu şekilde. Tekrar tokamı alıyorum ve bu sefer kulaklarımın hafif üstünden başlayarak çapraz şekilde gidip bir saç tutamı alıyorum ve şimdi orayı tarayacağım. Gittikçe daha da kötü oluyor. Aynı işlemi bu sefer bu kısma tekrarlıyorum. Bu sefer daha küçük bir tutam alacağım çünkü ön tarafı zaten keseceğim için. Şöyle topladım. Biraz daha kısaltıp şu şekilde. Şöyle bir tutam keseceğim. Tamam, bu kısım da bitti. Şimdi geldik bana sorarsanız en önemli ve en zor kısma. Şu saçımızı bir daha bir tarayalım. Yapmanız gereken ilk iş, saçınızı nereden ayırıyorsunuz? Ben genel olarak biraz daha bu tarafa kaymış bir şekilde geçiriyorum. Şu konuda dikkat edin. Şöyle.
Ayırdıktan sonra şu şekilde saçlarınızı arkaya atın ve şurayı düzeltin. Bu kısmı da tamamladıktan sonra çok küçük bir adımımız kaldı. Şöyle hepsini toplayarak yamuk, bakın şu şekilde çapraz tarafa doğru geleceğiz. Ne kadar istiyorsanız, ben şu kadar yeter benim için. Bu birinci kısım gördüğünüz üzere şu şekilde olacak. Şimdi diğer taraf için de aynı şeyi yapacağım. Evet, saç kesimim bitti. Bu kadardı. Şimdi hemen, yani şu an bile göreceksiniz, direkt böyle kesip ettiğim anda dalgalarım gelmeye <laughs> başladı. Hemen bir saçımı yıkayıp kurutup size de göstermek istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Daha yeni yıkadım ama size göstermeden geçmek istemedim. Hani mesela o ilk yıkadığımda gösterdiğim ki haline bakın, şimdiki haline bakın. Gerçekten saçımın kesimine ihtiyacı varmış. Şimdi hemen bir kurutup geliyorum. Herkese tekrardan merhaba. Ee, saçımı yıkayıp kuruttuktan sonra video çekemedim. Dışarı çıkmam gerekti. Ama şöyle halini göstereyim. Kıvırcıklarım resmen yerine geldi. İnanamıyorum ya, o kadar iyi oldu ki, şuna bakar mısınız? Ve ben çok kötü kuruttum. Çok yanlış kuruttum. Ona rağmen yani şuna bakın, çok mutluyum. Aşırı iyi oldu. Hani böyle hala uçlarına mesela kırıklıklar var. Çok kısa kesmek istemedim. Yine de kısaldı. Ama ona rağmen iyi toparladı. Bundan sonraki videomda yaptığım tarifleri, denediğim şeyleri, nelerin iyi gelip gelmediğini anlatacağım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu video burada biter. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere.